Jane Austen olmak. on dokuzuncu yüzyıl İngiliz edebiyatı denilince insanların aklına ilk gelen isimlerden birisi Jane Austen'dır. Dönemin modern edebiyatını oluşturmuş, sade, etkili karakter gözlemleri kuvvetli ve nüktedan anlatımıyla dünya klasikleri arasına girmiş olan künt eserler vermiştir. Dünyanın en ünlü yazarlarından Jane Austen on altı Aralık bin yedi yüz yetmiş beş Hampshire, Steventon'da sekiz çocuklu bir ailenin yedinci çocuğu olarak hayata başlamıştır. altı erkek kardeşi ve Cassandra adında bir de kız kardeşi vardır. Babası George Austen bir kilise papazıydı ve aynı zamanda tarımla da uğraşıyordu. Jane Austen bin yedi yüz seksen üçte Oxford'da bir akrabası sayesinde okumuş, eğitimine Southampton'da devam etmiş, en sonunda kadınlar için bir okul olan Reading, Berkshire'da Abbey Okulu'na gitmiştir. Çağındaki diğer kızlara göre aile yönünden daha şanslı olduğu aşikardı. Babası eğitimiyle ile ilgilenmiş, hatta papaz evinin ahırını yaz tatillerinde ailelerin oyunlarını sahneleyebileceği küçük bir tiyatroya çevirmişti. on sekiz yaşına geldiğinde Jane piyano çalıyor, annesine yardım ediyor ve aile içinde eğlenmek için gündelik yazılar ve hikayeler yazıyordu. Babası Jane'in bu hevesini fark etmiş ve tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmakla beraber bir de yayımcı bulması için yardım etmiştir. Bu şartlar altında Jane Austen ilk romanını bin yedi yüz seksen dokuz yılında tamamlamıştır. Tarih Aralık bin yedi yüz doksan beş olduğunda Jane Austen, Londra'da bir hukuk öğrencisi olan İrlandalı Tom Lefroy ile tanıştı. Tom Lefroy ile Jane Austen kısa bir süreliğine Hampshire'da komşu olarak yaşamışlar ve bu süre zarfı içinde danslara, oyunlara ve sohbetlere katılmışlardır. Evlenmeyi düşünseler de Tom Lefroy, o dönem bir sulh yargıcı olan amcası Benjamin Longois'in hamileliği altındaydı ve bu evliliğe bir papaz kızı olan, daha önce de hiç evlenmemiş Jane'in getirebileceği bir geliri yoktu. O dönemdeki İngiltere'de soylu bir aileden gelmeyen ya da evlenmemiş olan kadınların bir geliri yoktu. Bunun üzerine Ocak bin yedi yüz doksan altıda Lefroy ile bir daha görüşmemek üzere ayrıldılar ve görüşmediler. Daha sonra bin yedi yüz doksan dokuzda Tom Lefroy, varlıklı bir kadın olan Mary Paul ile evlenmiş ve ilk kızının adını Jane koymuştur. Yıllar sonra yüksek hakim olan Lefroy, Austen için çocukça bir aşktı demiştir. Ancak Austen'ın vefatının ardından mezarına ziyareti borç bilmiştir. Jane Austen'ın bu sevdası ve hayatı başrolde Anne Hathaway'in olduğu Becoming Jane adlı filmde işlenmiştir ve beğeni toplamıştır. Jane Austen bin yedi yüz doksan altı yılında en beğenilen romanı olan First Impressions adlı romanını, yani bugün bizim bildiğimiz adıyla Pride and Prejudice'i tam-, tamamlamıştır. Türkçe'ye Aşk ve Gurur olarak çevrilmiştir. Ancak roman yayımcılar tarafından pek beğenilmemiş ve bin sekiz yüz on üç yılında basılabilmiştir.
Romanda başroller orta sınıf, soylu sayılamayacak bir aileye sahip Elizabeth Bennet ile güçlü bir toprak soylusu olan Fitzwilliam Darcy'dir. Çoğu kişiye göre Austen, Darcy karakterini yaratırken Lefroy'dan esinlenmiştir. Kız kardeşi Cassandra'ya yazdığı bir mektupta Lefroy'dan bahsederken bir an için Pride and Prejudice'ın Darcy karakteri aklınıza gelebilir. Muhtemelen erkeklerin en huysuz, en küstah, kendini beğenmiş, edepsiz, tahammül edilemez ve en saygısızı. Pride and Prejudice günümüze kadar defalarca dizilere, filmlere ve hatta yan kitaplara konu olmuştur. İşlenen filmler genel olarak kitaba göre yavan olsa da diziler içerisinde kitaba uygunluk ve işleniş açısından tavsiyem B B C'nin yapımını üstlendiği Colin Firth ve Jennifer Ehl'in başrollerini paylaştığı bin dokuz yüz doksan beş yapımı versiyonudur. Yan kitaplardan ise hikayenin devamını merak eden Jane Dawkins, kahramanların hayatını bir yıl boyunca devam ettirip Pemberley'de Mektuplar isimli bir kitap yazmıştır. Yazıldığı günden bugüne kadar hep ilgi görmüş ve görmeye devam edecek, her çağda okunacak bir dünya klasiği olmuştur Pride and Prejudice. Austen bin sekiz yüz beş yılında babasının ölümünün ardından erkek kardeşinin yazlığında annesi ile birlikte kalmaya başlar. Şimdi ise bu ev Jane Austen Müzesi olarak İngiltere'de ziyaretlere açıktır. Chewton Cottage. İlk romanı Sense and Sensibility bin sekiz yüz on bir yılında basılır, büyük yankı uyandırır. O dönemde kadınların kitap yazması hoş görülmediği için Austen ismini kullanmaz ve kitap A Lady imzası ile basılır. Bu kitabın ardından bin sekiz yüz on üç yılında Pride and Prejudice, bin sekiz yüz on dört yılında Mansfield Park ve bin sekiz yüz on beş yılında Emma yayınlanır. Jane Austen'ın adının bu kadar kalıcı olmasını sağlayan şey roman türüne getirdiği modern, ince ve zarif anlatımından kaynaklanır. Dönemin kültürünü, toplumun olaylar karşısında verdiği tepkileri çok yüksek bir gözlem gücüyle okuyucuya sunar. Ayrıca yazarın dili sade ve bir o kadar da etkileyicidir. Karakterler günlük hayatlarını yaşarken Austen onları alamayacakları bir yapmaya çalışmaz. İç karartıcı, kötü olaylar yazmaktan hoşlanmaz. Özellikle Mansfield Park'ın sonunda daha fazla üzücü şey yazamayacağını açık ve net bir şekilde belirtip olayları hızlandırmıştır. Bir Austen klasiği olarak kitapları mutlu son ve evlilik ile biter. kırk iki yaşına gelen Austen, on sekiz Temmuz bin sekiz yüz on yedide hayata gözlerini yumar. Ölüm nedeni tam bilinmemekle birlikte çoğu yerde göğüs kanseri olarak geçer. kırk iki yıllık hayatında hiç evlenmemiş, dünya klasiklerinde kült eser olmuş altı kitap bırakmış. Vefatından sonra bin sekiz yüz on sekiz yılında Northanger Abbey ve Persuasion basılır. Austen'ın cenazesi Winchester Katedrali'ndedir.
Eserleri Sense and Sensibility bin sekiz yüz on bir, Pride and Prejudice bin sekiz yüz on üç, Mansfield Park bin sekiz yüz on dört, Emma bin sekiz yüz on beş, Northanger Abbey bin sekiz yüz on sekiz ölümünden sonra yayınlanmış, Persuasion bin sekiz yüz on sekiz ölümünden sonra yayınlanmış, Lady Susan, The Watsons yarım kalmıştır. Sedition yarım kalmış ancak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başka bir yazar tarafından bitirilip yayınlanmıştır. Jane Austen'ın hatırasına saygıdan ötürü yazar kitabı Another Lady olarak yayınlanmıştır. Kübra Durmaz, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi, Dönem üç.